Merhaba, ben Ali Alpar, astrofizikçiyim. Bilim Akademisi'nin kurucu başkanıyım. Bilim, bilgi ve demokrasi üzerine yaptığımız sohbetleri sürdürüyoruz. Bu programın yapımcısı Medyascope'tan Murat Aksoy'la birlikte hazırlıyoruz. Programların hazırlanması sırasında da arkadaşım Defne Üçer Şaylan program notları için yardımcı oluyor. Şimdi eğitim üzerine konuşuyorduk. Bu programda toplumun bir parçası olarak bireylerin eğitimi, bireylerin eğitim içinde toplumsallaşması konusu üzerinde duracağız. Çünkü tabii hepimiz biliyoruz, toplum hayatına ilk adımlar işte anaokuluyla, ilkokulla başlıyor. Sonra da insanın hayatının ilk döneminde o insanı oluşturan çocukluk ve ergenlik, üniversite eğitimi dönemlerinde işte eğitim dünyasının içinden herkes geçiyor. Şimdi geçen dönemde ilk önce, geçen programda pardon, bilgiyle ve bir sürü programda bilgiyle uygulamanın ilişkisi üzerinde durmuştuk. Öğrenciler, öğretmenler bir arada bir sosyal ortamda, okulda bir araya geliyorlar. Bir takım şeyleri öğrenmeleri, ümit edilir ki sahiden öğrenmeleri amaçlanıyor. Bunun için ama bu ortama her biri birer birey olarak girerken bireylerin topluluk içerisinde önemi, topluluk içerisinde topluluğun bir parçası olarak bir şey yapmayı öğrenmeleri gündeme geliyor. Yani hem o işi yapmayı yahut da işte bir bilgiyi edinecekler. O bilgiyi gerçekten içlerine sinerek anlamaları iyi bir eğitimde amaçlanır. Hem de burada birlikte yapılan bir iş diğer öğrencilerle ve diğer öğretmenlerle. Bunun, bireyin bu sosyal olaya, eğitim dediğimiz sosyal olaya entegre olması, katılması eğitimin işlemesi için gerekli. Bu ne demek? Eğitimin içerisinde Öğrenci pasif, edilgen, kendisine verilenleri not eden, kaydeden, ezberleyen, belki sahiden de öğrenen ama tamamen katkı yapmadan pasif olarak öğrenen durumda olmamalı. Çoğu zaman böyle oluyor pratikte ama ideal olarak buradan ne kadar çıkarsa birey olarak o ortama katkıda bulunmuş ve ortamdan daha fazla bir şeyler almış olacak. Bu nasıl olacak eğitimde? Konuşacak. Tabii sürekli konuşmayacak. Öğretmen daha çok konuşacak ama rahatlıkla soru sorabilecek, sorulara cevap verebilecek, kendi sorularına cevap alabilecek. Çok önemli olarak bilmiyorum yahut bunu henüz kimse bilmiyor cevapları da dahil olmak üzere cevap alabilecek. Kendisinden daha otorite açısından yüksek konumda doğal olarak olan öğretmenin de her şeyi bilmediğini ama bazı şeyleri bildiğini onun farkına varacak. Öğrenilen şeylerin bir anlamı olduğunu, gerçek hayatta, doğada veya toplumda bir karşılığı olduğunu, bunların insanların tanımladığı bir takım kalıplardan, ezberlenen bir sözlükteki terimlerden ibaret olmadığını, içlerinin boş olmadığını hissetmesi önemli. Bütün bunlar içinde inisiyatifi olması, belli bir katılıma izin verilmesinden öte bunun teşvik edilmesi lazım. Aynı şekilde öğretmenin de burada inisiyatif alması lazım. Şimdi bireyin toplumda rolü ta eğitimden başlayarak sınırlı olduğu zaman, bastırılmış olduğu zaman toplumda hiyerarşik yapılar önemli ve hiyerarşinin altında olanların konuşma, düşünme, düşüncelerini ifade etme, soru sorma haklarının ve imkanlarının olmadığı yerde bütün sisteme bir söylem olarak bu nüfuz ediyor. Yani kanıtlara dayalı bir tartışma adabı, hani sesini yükseltip lafını kesip ortaya atlayıp ben senden büyüğüm, ben işte buranın müdürüyüm falan değil. Şundan dolayı bu böyle, bundan dolayı bu böyle işliyor. Bundan dolayı bu yasak.
Yani kanun yasak yazdığı için değil, kanun neden onu yasaklamış? Zararı ne böyle yaparsan? Gibi bir yaklaşım olması lazım. Halbuki yaygın söylem, eğitimin içinde de böyle, toplumda da baskın, hep bir tek düze bir biz var. Yani biz şöyle yaparız, biz böyle yaparız. Kim biz? Bu konuyu yapan, bu deneyi yapan falan kişi veya filan kişi değil, hepimiz. Hatta orada bir şey yapılması, bir şeye bakılması da söz konusu değil. Tanımlama söz konusu. Yani biz bunu böyle yaparız. O kadar dile işlemiş ki yıllar içinde, 10 yıllar boyunca benim hocalık tecrübemde artan bir şey. Öğrenciler soru sormaya başladıkları zaman şöyle giriyorlar. Hocam biz bunu normalde böyle yaparız değil mi? Bizim ne yaptığımız, bizim ne söylediğimiz mesele. Oysa esas konu o değil. Esas konu işte ne öğreniyorsanız, yani bu şey nasıl işler, nasıl çalışır, niye? Hocam bunu anlamadım, bu niye böyle yapıyor? Yahut işte şu tarafa gitmesini bekliyoruz, bu tarafa gidiyor falan diyecek. Onu da diyor sonunda ama soruya şöyle başlıyor. Biz bunu normalde böyle yapıyorduk. <laughs> Sanki burada şimdi anormal bir şey oluyor. Bizim, tırnak içinde bizim, herkesin aynı olan bir beklentisi var. Bir ezber var. Ona uygun bir şeyler gördüğünü sanırsa zaten bir soruda sormuyor. Burada bir ben ve bizin ayrılması lazım. Yani her konuda o konuda belli bilgilere sahip olan olmayan, soruyu soran, cevabı veren yahut da o kişiler olmasa bile ortadaki deneyi gözlem konusundan bir bilgi edinmeye çalışıyorsunuz. Taraflar var. Bir ben var. O ortamda, o konu, o tartışma içerisinde o benle aynı sorulara sahip, aynı şekilde düşünen veya aynı tarafta olan diyelim başka benler var. Onlardan oluşan geçici, sınırlı bir biz var. Ama genel bütün toplumun katılmak zorunda olduğu, biat etmekte olduğu zorunda, normalde hep öyle olması gereken bir biz yok. Bu söylem, biz, biz, biz söylemi bireyselliğin çok artmış olmadığı, eğitimin içeriye fazla dayanmadığı, demokrasinin gelişmemiş olduğu kültürlerde, o toplumlardan gelen insanlarda görülüyor. Ben bunu kendi tecrübemde de mesela yurt dışında eğitime gittiğim zaman işte Batı Avrupa, Amerika ülkelerinden gelen öğrencilerle sosyal sohbetlerde bu biz böyleyiz, biz biz lafı çok geçmiyordu. Ama ne zaman ki işte Yunanlılarla, Orta Doğulu arkadaşlarla, Türklerle falan o zaman hep işte bizim memlekette böyledir, biz böyleyiz, biz hepimiz.
Oraya gider. Bu birebir bir gösterge. Aynı şekilde daha otokratik kültürlerden gelen. Mesela edebiyata bakarsınız, Rus edebiyatında bunu almış Rus aydınları, işte Çehov'u okursanız, Dostoyevski'yi okursanız hep bir biz meseleleri vardır. Biz ya bütün Rusya'dır yahut da bunların sınıfıdır. Biz aydınlar. Biz aydınlar halkımıza şunu öğretemedik. Vesaire. İşte bu biz söylemi bir eğitimden başlayarak toplumdaki tartışma, demokrasi eksikliğini, belli alışkanlıkların, bireyin kendini ifade etme alışkanlığının eksikliğini gösteriyor ve eğitimin kırması çok zor bir mesele. Ama elden geldiği kadar bunun farkına varıldığında bunu kırmayı öğretmenlerin de inisiyatif almasını, öğrencilerin de inisiyatif almasını, müdürün öğretmene yahut özel okulsa patronun öğretmene, tabii belli bir liyakat bazında bir teşvik edici rol oynaması lazım. Burada kendi başına iş yapabilme veya kendi başına düşünebilme, ikisi birbirine çok bağlı şeyler. Tabii kişiye bir özgüven kazandırıyor. Toplum açısından da bir verimlilik kazandırıyor. Yani mesleğini daha iyi sahiplenip daha iyi yapabilecek insanlar oluyor. Ne kadar o mesleği ezber dışı bir miktar yaparak, işte deney yaparak yahut bir meslek okuluna gidiyorsa göstermelik olmayan sahici stajlar yaparak geliştirdi ise bunun kişi açısından da toplum açısından da yararı ne? Sırf faydacı olarak bakarsanız verimlilik, istihdam, istihdamın artması gibi. Şimdi burada da tekrar bir önceki programda söylediğim köy enstitüleri örneğine geleceğim. İşte yapmak, inisiyatif almak, en azından ideal olarak bunun çok bilinçli olarak konması, o sistemin bugüne bıraktığı bir değer. Orada da ne kadar bireysellik öne çıkıyordu, çıkabiliyordu tartışılabilir ama yaparak kendi sorunlarınla gelerek bir bütün toplumlaşmaya, toplumsallığa katılmak fikri eğitimde önemli olmalı. Bundan şu da önemli, daha yukarıda olanlar, mesela öğretmenler veya toplum genelinde baktığınız zaman elit.
Şu veya bu şekilde daha fazla bilgisi, deneyimi olan insanlar. Tabii ki bu deneyimlerini paylaşmalılar ama çok yaygın bir söylem şudur. Biz, yani oradaki biz elit, size öğretelim. Yahut da kendini suçlama. Ya biz bunları öğretemedik. Şimdi orada herkesin bir işlevi var, bir sorumluluğu var. Siz öğretince sadece öğrenmiyorlar. Bir şey olmadığı zaman da başka sebepleri vardır sizin öğretmemenizden başka. Onun da bir rolü olmayabilir ama onun da öğrenmesi, öğrenememesi, öğrenmesine imkan verilmemesi, öğrenmenin çıkarına aykırı olduğunu düşünmesi gibi. Yani bireylerin konumlarını, bireylerin gruplaşmaların konumlarını ifade etmeleri son derece önemli ve bu da eğitimde inisiyatifle başlıyor. Yine kurallar öğretilirken çocuklara kuralların neden olduğu sebebi, yani bunu böyle yapmazsan ceza alırsın. Hani fiziki ceza, elli dayak falandan söz etmiyorum. Küçültülürsün, alay edilirsin, öğretmen seni sevmez vesaire yerine bu kural niye? Yapmazsan sana zararı ne olur? Veya sana belki bir zarar olmaz ama toplum içerisinde başkalarına zararı olduğu için bu kural konmuş. Buradan saygı konusuna geliyoruz. Saygı başkalarının seninkine eşdeğer olan isteklerine, haklarına duyarlı olmak, onlara yol vermek. Tabii kendi saygında, kendine saygını da saklı tutarak, yani mesela çocukların sıraya girmeyi öğreniyorlar orada. Niye sıraya gireriz? Onu gerçi kendi tecrübeleri de anlıyorlar. Ama girmezsek ne olur da sıraya giriyoruz. İşte Covid'de bir dönem maske taktık. Ben belli ortamlarda hala takıyorum çünkü hala var. Ama bana bir şey yapmaz, aşılıyım belki. Ama belki bazı risk gruplarındaki insanlar için öldürücü olabilir. Benim maske takmam belki onları koruyacak. Bu sebeplerin anlatılması. Başkalarının haklarını ve özgürlüklerini gözetmek benim sorumluluğum mu? Neden? Bu sorumluluk ihmal edilirse o toplumda ne olur? Bunlar tabii doğrudan böyle bir fikir bağlamında tartışılacak şeyler değil. Eğitimin içerisinde söylenmeden gözetilmesi gereken şeyler. Mesela saygı fikrini öğrencilere vermek için öğretmenin de çocuğa karşı büyüklenmemesi lazım. Yani koruyucu anlamda büyüklenmesi lazım ama çocuğun sözüne, yaptığı ödeve, iyi veya kötü olsun, gayretine saygı göstermesi lazım. Çok kırıcı bir şey. Mesela çocuğun yaptığı resmi öğretmen bunu beğenmedi deyip yırtıyor. Bu saygısızlık. Çocuktan saygı beklemenin sebebi ben büyüğüm, öğretmenim senden çok şey biliyorum değil. Herkes birbirine saygı göstermeli. Ben sana saygı gösteriyorum. Onun için sen de bana saygı göstermelisin. Çünkü herkes yaptığı zaman işe yarar bir şey bu. Şimdi bu kuralların neye yaradığı meselesine geldiğimiz zaman burada yine akıl ve nakil, kurallar olsun, bir konuda edinilmiş bilgiler olsun, davranışlarımızı temellendireceğimiz ilkeler olsun. Bunların sebebi birisi bize buyurduğu için mi? Bir yerde yazıyor, yapmazsak cezası var diye mi? Yoksa kendimizin veya genel olarak içinde yaşadığımız toplumun gönenci için, iyiliği için mi bu kurallar? Genel olarak akla önem ve kesin öncelik vermesi lazım eğitim sisteminin. Bu her türlü eğitimde böyle, meslek eğitiminde de böyle. Ve buradan yine dönüp din öncelikli eğitimin, din ağırlıklı eğitimin devletin desteklediği kamu eğitim sistemi içerisinde öne çıkmaması lazım. Mesela bir örnek, meslek okullarından söz ettik. Meslek okulları son derece önemli. O gençlerin yapacakları mesleğe göre tecrübe edinmeleri için, tabii bunu yaparken emeklerin de sömürülmemesi önemli. Ama gerçek deneyim kazanmaları için. Şimdi Türkiye'de büyük bir siyasi kılıf, gerek savunanlar gerekse eleştirenler tarafından İmam Hatip okullarının meslek okulu olduğunu söylenmesi. Şimdiki yaygınlığı gösteriyor ki zaten baştan da belliydi. Bu bir meslek okulu değil. Normal lise eğitimini yaparken din ağırlıklı derslerin öne çıktığı bir alternatif sistem. O zaman eğitim açısından bu ne kazandırıyor? O kadar saatini çocukların din eğitimine verdiğin zaman başka konularda yeterince beceri kazanıyorlar mı? Ezberciliğin dışında anlamak yolunda, akıllarını kullanmak yolunda, şu veya bu ders değil genel olarak ne yapılıyor? Çünkü artık meslek eğitimi değilse genel eğitimin parçası olarak bu soruların sorulması lazım. Bireylere, onların toplumsallaşmasına, akıllarını kullanmalarına, yetkinliklerini serbestçe geliştirmelerine, şu veya bu okul sistemi gibi İmam Hatip okulları da nasıl bir katkı yapıyor veya yapmıyor? Çünkü en başa dönersek toplum için yaptığımız ortamlarda ortak iyilik ve ortak akıllı aramak en önemli konu. Eğitim de insanların topluma karıştığı, toplum için sosyalleştiği yer. Şimdi toplum hayatı deyince toplum hayatında bir de ayrımcılık meselesi var. Yani bu kültürel olarak insanların eğiliminde olan bir şey. Kendine benzemeyeni dışlamak, kendine benzeyenle yakın hissetmek. Bunun biyolojik temelleri var. Aile, ailenin mensubu olmaktan başlayarak. Daha geniş olarak evrimle ilgili bir temeli var. Çünkü bir canlı topluluğunun çıkarları, yani daha uzun hayatta kalması, üremesi anlamında çıkarları sadece rekabet bazında, başka canlılarla, başka bireylerle rekabet bazında değil, aynı zamanda da bir topluluk olarak işbirliği bazında da önemli. Bunun da bir evrimsel getirisi var. İnsan evrimi bu sırf biyolojik seçimin ötesine geçti. Çünkü bir de kültürel evrim var. Orada da kültürün miras bıraktığı, insanlara çok bebekliklerinden itibaren işleyen mensubiyetler var. Yani aileye bağlılık. Neden? Çünkü o kişiyi koruyor. Aile de ondan bir şeyler ediniyor. İşte yaşlıların bakımına kadar yani çeşitli şeylerini sosyolojide bilinen gruplaşmalar var. Değil mi? Aşiretler var, klanlar var, hemşerilik var vesaire. Şimdi buralarda bir ayrımcılık var. Yani kendine benzeyenle mensup oluyorsun. Toplumların gelişmesiyle Köylerden çıkıp şehirlere gelmesiyle, sınıfların yapısının değişmesiyle bu mensubiyetler de değişmeye başladı. Ve büyük ölçekli toplumun ortak hayatı, yani demokrasinin nasıl işlediği, orada kişisel veya sınıfsal çıkarların nasıl tartışılıp çözülebileceği, bunların mekanizmaları insanlığın tarihinde nispeten son zamanlarda çıkmış ve büyük ölçüde kültürel, hala öğrenilmeye ve yerleşilmesine çalışılan birçok tartışma konularını açan bağlamlar. Ama burada önemli olan ayrımcılıkla ilgili bir yeni duyarlılık, yani insanların temelde eşit oldukları fikri. Kadın ve erkek, değişik ırkların, değişik tercihlerin, fikir özgürlüğü, siyasi mensubiyetler vesaire bağlamında herkesin eşit. Ne bakımdan eşit olması lazım? Toplumun türüne baktığınız zaman toplumun iyi işlemesi, çıkarların olması, çıkar çalışmalarının çözülmesi vesaire açısından, fırsatlar ve imkanlar açısından eşit olması lazım. Orada ayrımcılığa yer yok. Şimdi eşitlik geçmiş toplumlarda ya farklı kültürlerde, daha kapalı toplumlarda farklı, daha küçük gruplar içerisinde, hatta onun içerisinde bir hiyerarşi dahilinde iken gitgide daha geniş bağlama şimdi insanlığın tümüne açıldı. Bu çok değerli bir ilke. Hem ahlaki açıdan, yani bütün insanların mutluluğunu, başkalarının mutluluğunu gözetmek koşuluyla o açıdan önemli. Hem de toplumların iyi işlemesi, genelin, toplumun iyiliğini gözetmenin bu çok bilinçli olarak her zaman düşünülüp de yapılan bir şey değil. Ve her zaman da demokrasinin kendisi de öyle, çok kolaylıkla geriye kaçılabilen bir şey ama ayrımcılığa karşı hassasiyet son derece önemli. Şimdi buradan son olarak kamu eğitimi, devletin kamunun eğitimdeki rolünün işte bu eşitliği ayrımcılığa yer vermeyecek şekilde gözetmek olduğunu. Burada da devlet okulları sisteminin önemini vurgulamak istiyorum. Türkiye'de son dönemlerde olup bitenlere bakarsanız cemaatler olarak mesela Fethullah örgütü en etkili maalesef. En çok hasar yapan örneğiydi. Şimdi onun yerini başka cemaatler aldı. Bunlar ne yapıyorlar? Aslında çıkar örgütlenmeleri, siyasi örgütlenmeler, arkalarında iktisadi çıkarlar da var. İdeolojik bir kılıf üzerinden eğitimi ele geçiriyorlar. Eğitimi gayet bilinçli bir şekilde ele geçiriyorlar. Şimdi devlet eğitimi Türkiye'de ne yapardı? Cumhuriyet'ten itibaren daha bilinçli olarak, ama Cumhuriyet'ten önce de bu yönde girişimler vardı. Alt sınıfları, ülkenin uzak yerlerini, yoksul kesimleri gözetecek şekilde mesela bütün köylerde okul açmaya çalışmak. Olmuyor, yatılı eğitim imkanları sağlamak. Parasız yatılı devlet okullarının çeşitli mesleklere hazırlık okulları olarak tarımdan tutun sağlık, eğitim, öğretmen okulları vesaire için yoksul ailelerin çocuklarına kamudan, devletten destek alarak yükselme, meslek sahibi olma, sınıf değiştirme imkanı sağlıyordu. Bunun kamu değil de belli bir bölüm özellikle bir ideolojik kılıfla ele geçirilmesi nasıl şeylere yol açtı görüyoruz. Bir yandan eğitim sistemi içerisinde dershaneler ve okullar yoluyla ağırlık kazanırken buralara burs vererek öğrencileri, özellikle yoksul kesimlerden gelen öğrenciler ama toplumun her tarafından kontrolü altına alıyor. Bununla paralel olarak devletin verdiği, herkese eşit vermeye çalıştığı sistemi kaldırdı, çökertti. Şimdi onun yerine başka cemaatler geçti. Bunun sonuçları bakın ayrımcılık açısından neler? Bir kere çok açık şekilde kız erkek öğrenci ayrımı ilk okuldan itibaren buralarda yapılıyor. Çünkü kızlara ve erkeklere farklı eğitim kanalları yahut kızlara hiçbir şey oluyor. İkincisi, yoksul çocuklar belli bir cenahtan eğitim aldıkları, burs aldıkları için bir diyet borcu yükleniyorlar. Açık şekilde onlardan itaat etmeleri, bu örgüt için çalışmaları bekleniyor ve bir ideolojik yükle donatılıyorlar.
Eğitimlerini, edindikleri mesleği bir çeşit araç olarak kullanmak durumunda kalıyorlar. Bu kişisel aileleriyle işte toplumdaki son olaylardan sonra derinleşen çok ciddi kayıplara ve bunalımlara yol açıyor. Yani aslında yoksullar lehine, uzak bölgeler, köyler lehine devletin yapmaya çalıştığı, tabii ki mükemmel yapmıyordu ama yapmaya çalıştığı rolün bir ideolojik ve çıkar, siyasi çıkar amaçlı araç haline gelmesine dönüşüyor. Başka bir ayrım daha yapıyor. Ortalama çocukla yetenek vadeden, sınavları iyi yapan çocuk arasında ciddi ayrımcılık yapıyor. Çünkü onları seçip, onları yetiştirip kullanmak istiyorlar ve diğer çocuklar da bu tür siyasi amaçlı eğitim girişimleri için hiç önemli değil. Seçtiklerine diyet borcu yüklüyor. Onları kullanarak daha iyi yetişmiş, daha becerikli ama kendisine angaje bir elit edindirmeye çalışıyor. Ve bunun karşılığı olarak da hem kızları hem de genel olarak ortalama öğrenciyi ve özellikle de yoksul sınıflardan gelen ortalama aleyhine ayrımcılık yapıyor.